Çubuklardan arkadaşlar topları ya da artık neyse bunlar boncukları teker teker aldığımızı unutmayın. Dolayısıyla siz mesela beşi almadan biri alamıyorsunuz. Dolayısıyla burada oluşturacağımız sayıyı ona göre düşünmelisiniz. Haliyle ben ne yaparım? Bir kere en büyük sayıyı oluşturmak için hemen sekizi almam buradan. sekizi tutarım, en son koyarım. Burada hangisini almak mantıklı o yüzden mecburen? üç, beş, dördü alırız arkadaşlar. Haliyle sırayla koyacağımız için dördü koyarız ilk, sonra beşi koyacağız mecburen, sonra üçü koyacağız. Sonra da alacağız sekizi buraya getireceğiz arkadaşlar. sekiz bin üç yüz elli dört sayısını elde ederiz en fazla. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılardır. A B eksi B A yirmi yedi koşulunu sağlayan kaç farklı A B sayısı vardır? Evet, şimdi burada arkadaşlar hemen ne yapacağız? A B tabii ki açarsak on A artı B olur. B'yi de açtığımız zaman on B, A'yı açarsak böyle A. Dolayısıyla dağıtmayı unutmayın bu eksiği. on A'dan A çıkarsa dokuz A olur. B'den on B çıkarsa eksi dokuz B olacak. yirmi yedi. Böylece A eksi B arkadaşlar üç oldu. En küçük B'nin alabileceği değer bir. Yer değiştirdiği için sıfır alırsanız iki basamaklı sayı olmaz. Ona dikkat edin. Böylece A dört olur. En çok da arkadaşlar B kaç olur? altı. Böylece A dokuz olur. birden altıya kadar altı kere sayı verdik. Bu yüzden A B altı tane oldu. Üçgen, kare ve daire birer rakamı göstermek üzere iki tane üçgen, dört tane kare, üç, dört, beş tane karede arkadaşlar üç tane daireye eşitmiş. Burada şimdi sürekli bunları dememek için isterseniz şöyle yapalım. Burada A diyelim üçgene, kareye arkadaşlar B diyelim ve çembere, daireye de C diyelim. Böylece iki tane A arkadaşlar e, kareye B dediğimiz için dört B'ye eşit. Böylece A eşittir iki B. Sonra beş tane kare yani beş tane B arkadaşlar üç tane çembere C'ye eşit. Buna üç K dersek hemen buna da beş K demeliyiz. Böylece B gördüğümüz yere üç K yazarsak A da ne oldu bakın altı K. Demek ki A en büyükmüş, sonra C'ymiş, en küçük de B'ymiş arkadaşlar. Buna göre yazılabilecek en büyük rakamları farklı sayı soruluyor. Haliyle A yani bu neydi A dediğimiz üçgen. İlk onu kullanırız. Sonra C yani çember. En sonda da arkadaşlar kareyi kullanırız. Böylece cevabımız A şıkkı olur.
A A, B B ve C C iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A A'nın karesi B B'nin karesi artı C C'nin karesi üç bin beş yüz dokuz olduğuna göre A kare artı B kare artı C kare toplamının sonucu kaçtır denmiş. Şimdi arkadaşlar A A parantez içinde yani on A artı A'dan on bir A'nın karesi yani yüz yirmi bir A kare. Aynı şekilde diğeri de o zaman arkadaşlar yüz yirmi bir B kare ve üçüncüsü de yüz yirmi bir C kare olacak. Dolayısıyla üç bin beş yüz dokuzu yüz yirmi bire bölmemiz lazım. Hemen kenarda bölelim. yüz yirmi bire bölünce bakın iki ile çarparsak iki yüz kırk iki. Burada kaldı e, yüz sekiz. E, sonra şurası da dokuz yani bin seksen dokuz. O zaman dokuz ile çarparsak burası da bin seksen dokuz olur. Yani yirmi dokuzmuş bölüm. Böylece A kare artı B kare artı C kare her iki tarafı arkadaşlar yüz yirmi bire bölünce yirmi dokuz oldu. Cevap D şıkkı. A B C, B C A ve C A B bin dört yüz kırk üç olduğuna göre rakamları çarpımı en büyük olan A B C sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi A'dan arkadaşlar yüz, bir ve on olmak üzere yüz on bir A var bakın. B'den de aynı şekilde yüz on bir B var. C'den de aynı şekilde yüz on bir C var. Dolayısıyla bin dört yüz kırk üç diyeceğiz. on bir parantezine yüz on bir parantezine alırsak A artı B artı C bin dört yüz kırk üç oldu. Şimdi her iki tarafı yüz on bire bölelim bakalım. Ee, bir yaparsak yüz on bir kalıyor üç yüz otuz üç. Şimdi bir de üç oldu arkadaşlar. Demek ki bölüm on üçmüş. Bu da ne demek? A B C'nin toplamı arkadaşlar on üç demek. Çarpımın en büyük olması için sayıların birbirine en yakın olması lazım. üçe bölünmediği için bunlara dört dört herhangi birisine fark etmez yani. dört dört beş diyebiliriz o zaman. A B C arkadaşlar üçünden birisi beş olacak, diğer ikisi de dörder olacak. Buna uygun şıklarda hangisi var? dört yüz kırk beş. Ama tabii ki şu da olabilirdi dört yüz elli dört ya da beş yüz kırk dört. Bunlardan sadece biri olduğu için cevap C şıkkı. Bölerken arkadaşlar kırmızı şeritlerden bölmek zorundayız. Bölmeme hakkımız yok çünkü en az bir en fazla beş denmiş. Sonra bundan sonra neye dikkat edeceğiz? üç basamaklı dört yüz altmış dört sayısını elde etmeniz için mecburen nasıl bölmeniz lazım? Ortadan üç üç bölmeniz gerekiyor ki üçer basamak olsun. A A B, B A arkadaşlar toplarsak e, burada A var, burada A var. iki tane on basamaklı A var. Dolayısıyla yüz yirmi bir A oldu ve yüz bir B oldu arkadaşlar. Toplamı da dört yüz altmış dört. Böylece A'ya üç verebiliriz. B'ye de arkadaşlar bir verebiliriz. üç yüz altmış üç artı yüz birden gördüğünüz gibi dört yüz altmış dört yapıyor. Dolayısıyla A çarpı B buradan A üç, B de bir olduğundan üç çarpı birden üç gelecek B şıkkı.
Evet, bu gayet güzel bir soru arkadaşlar. Çünkü tek tek toplamanız gerekmiyor aslında. Böyle şıklardan gideyim, tek tek deneyeyim. Gerçekten zaten sayılar da böyle biraz ters sayılar olduğu için tek tek toplarken de çok size yardımcı olmayacaktır. on bin yüz otuz dört sayısı da çok güzel bir sayı değil. Dolayısıyla burada e, önemli bir şey olduğunu fark etmek gerekiyor. O da şu arkadaşlar, siz bir sayının sonuna sıfır koyduğunuzda bu sayı on katına çıkar. Şimdi normalde hangi iki tanesine koyduğumuzu bilmiyoruz son basamağına sıfır. Bunlar X ve Y sayıları olsun. Diğerlerinin toplamı da D olsun, tamam mı? Hiç bakın tek tek toplamayacağım şimdi. Ee, burada ilk durumda gerçek olması gereken değer nedir? X, Y ve D. Sonra yanlışlıkla X ne olmuş? on x'e çıkmış. Yanlışlıkla Y ne olmuş? on y'ye çıkmış. Diğerlerine dokunulmamış. Ona büyük D demiştim. Ve aradaki fark arkadaşlar kaçmış? on bin yüz otuz dört. Dolayısıyla alttakinden üsttekini çıkartırsak bakın şöyle D'ler gidiyor. on x'ten X çıkarsa dokuz x geliyor. on y'den de Y çıkarsa dokuz x artı dokuz y'den bu fark işte arkadaşlar on bin yüz otuz dörde eşitmiş. Her iki tarafı şimdi tabii ki dokuza bölmemiz lazım. Şöyle. Şimdi bu zaten dokuza bölünür çünkü rakamlar toplamı bakın dokuz. Böleyim şöyle bakın kenarda. on bin yüz otuz dört bölü dokuz. dokuza böldük bir. Bölenimiz, kalanımız bir. on biri dokuza böldük bir. Kalan bakın gördüğünüz gibi iki. yirmi üç oldu. Sonra iki kere dokuz on sekiz. Böylece arkadaşlar burada da elli dört kaldı. altı tam bölünecekti zaten. X artı y'nin bin yüz yirmi altı olması lazım. Burada da son iki basamağının toplamı altı olanlara odaklanırım. Bir, şu elektrikli süpürgeyle buzdolabı ama toplamı son basamağın altı olmasına rağmen tabii ki bin yüz yirmi altı gelmiyor arkadaşlar. Bir de çamaşır makinesi ve bulaşık şey, çamaşır makinesi ve bilgisayara bakalım. Burada da bakın toplamları bunların son basamağın altı. Böylece iki dört daha altı, bir bir daha iki, beş altı daha on bir. Gördüğünüz gibi bin yüz yirmi altıyı bulduk. Daha az deneme yaptık. Sadece bakın orada bile tek tek yine denemedim. Hangi ikisinin toplamı altı oluyor diye bir deneyerek baktık arkadaşlar. Böylece cevabımız hangisi oluyor? Çamaşır makinesi ve bilgisayar demiştik. Cevabımız E şıkkı. bir, iki, üç ve dört rakamları ile rakamları farklı onlar basamağındaki rakamı birler basamağındaki rakamından büyük olan iki basamaklı doğal sayılar yazılmıştır. Unutmayalım o zaman A B diyelim arkadaşlar ve onlar basamağındaki rakam birler basamağından büyük. Yazılan iki basamaklı sayılar birbirinden farklıdır ve bu yazılan sayılarda bir rakamı üç defa, iki rakamı iki defa, üç rakamı bir defa kullanılmıştır. Gerçekten güzel bir soru çünkü deneme yanılma yapmanız lazım. Sınavda da arkadaşlar bu şekilde tek bir hamlede değil de biraz deneyerek görmeniz gereken sorular olabiliyor. Şimdi burada da Gerçekten böyle yapacağız. Bir rakamını üç defa kullanmak için nasıl olabilir? bir. Bir kere zaten birler basamağı bir olacağı için en küçük sayı içlerinde bu malum. yirmi bir olur. Sonra arkadaşlar otuz bir olur. Böylece kırk bir olur. Haliyle bakın biri kullanabileceğiniz sadece bu durumlar var. Onlar basamağında da yazamayız biri. Neden? Onlar basamağı birler basamağından büyükmüş rakam olarak. Sonra arkadaşlar iki rakamı da iki defa kullanılmış. Bakın bir kere ikiyi kullandık. O zaman artık ikinci durumda e, nereye yazarız? Birler basamağına ikiyi yazarız. Peki burada yanına üç mü yazacağım, dört mü yazacağım? üç rakamını sadece bir defa kullandığımız için o zaman artık üçü kullanamayız. Yani burada dördü kullanmalıymışız. Haliyle arkadaşlar istenen durum oluştu. Toplamları bunların yirmi bir, otuz bir daha elli iki yapar. elli iki, kırk bir daha yüz otuz üç, pardon elli iki, kırk bir daha doksan üç, kırk iki daha arkadaşlar yüz otuz beş yaptı. B şıkkı oldu. Bir istihbarat teşkilatı sayıları şifrelemek için nokta ve çizgi sembollerini kullanmaktadır. Ayrıca sıfırı göstermek için artı sembolü kullanılmaktadır. Şifrelemede rakamlar aşağıdaki gibi gösterilmiştir demiş. Bu şifrelede nokta bir çizgi beş değerindedir ve bir doğal sayı birden fazla sembol ile gösterilebilmektedir. Örneğin yüz otuz yedi sayısı böyle gösterilmiş bakın arkadaşlar. Buna göre toplam on üç nokta ve iki çizgi kullanılarak yazılabilecek üç basamaklı iki doğal sayının toplamı en az kaçtır? Şimdi semboller var arkadaşlar ama biz yine de önce şunu denemeliyiz. En az nasıl oluşturabiliriz? Bir için bir tane kullanıyoruz. Ben şimdi yüz kullanamayacağım çünkü artı sembolünü kullanmamışız. Dolayısıyla yüz onlu bir sayıyla başlayalım ki en küçük sayıyı elde etmeye çalışalım. Hedefimiz bu. Sonra arkadaşlar dört tane nokta kullanırız. Bir tane de üstüne çizgi. Böylece yüz on dokuz yapabilirim. Yapabileceğim en küçük sayı. Sonra acaba ikinci sayıda yüz on dokuz yapabilir miyim bakalım. Burada gördüğünüz gibi yine böyle yapıyorum. Dolayısıyla iki çizgi kullanmış oluyorum. dört, dört daha sekiz, dört daha on iki. Sonuçta bir de arkadaşlar neydi? Noktayla göstereyim bakın. Böyle bir nokta bir noktaydı. Dolayısıyla burada da yine bir nokta bir nokta. Gördüğünüz gibi şu an burada yüz on dokuz, yüz on dokuz yazıyor. Ancak toplamda on üç tane nokta kullanmalıydım. Burada gördüğünüz gibi on iki tane nokta kullandım. Ne yapayım o zaman? Aşağıdaki yüz on dokuz demiştik ya, mecburen yüz yirmi dokuz yapayım. Sonuçta mecburen en az böyle yapabildim. yüz on dokuz, yüz yirmi dokuz daha arkadaşlar iki yüz kırk sekizmiş. Bunların toplamının alabileceği en küçük değer C şıkkı oldu. Gerçekten güzel bir soru. Çünkü T Y T'de bu şekilde arkadaşlar hem hızlı düşünmemiz hem de doğru yapmamız gereken sorulardan bir tanesi bu.
Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı sekiz basamaklı bir doğal sayı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Rakamların dördü asal, dördü çift sayıdır. Rakamlarından biri birdir. Sayının herhangi altı basamağında bulunan rakamlar siliniyor ve geriye iki basamaklı bir sayı kalıyor. Buna göre oluşacak iki basamaklı en büyük sayı ile en küçük sayı toplamı kaçtır? dördü asal sayı olduğuna göre zaten dört tane asal rakam var. iki, üç, beş, yedi hepsini kullanmak zorundayız. dört tane çift sayı, sıfırdan dokuza kadar sıfır hariç dört tane çift sayı var. Mecburen bunları da kullanmak zorundayız. Bir de arkadaşlar bir kullanmalıymışız. Haliyle gördüğünüz gibi sayımız böyle bu rakamlardan oluşacak. Şimdi bunlardan herhangi altı tanesini sildiğimiz zaman oluşacak en büyük sayı nedir? seksen yedi. En küçük nedir arkadaşlar? on iki. Bunların toplamı da doksan dokuz E şıkkı. Aslı öğretmen ondan büyük iki basamaklı doğal sayılar ile doksan dokuz sayısını çarptığında oluşan dört basamaklı sayının pratik bulunmasının yöntemini tahtaya yazıyor. A B çarpı doksan dokuz eşittir C D E F olsun. A B eksi bir C D doksan dokuz eksi C D de E F eşitliklerini sağlar. Örneğin otuz üç çarpı doksan dokuz, otuz üç eksi birden otuz iki, e, altmış yedi de arkadaşlar bakın doksan dokuz eksi otuz ikiye eşit. Buna göre hangileri X X Y Y dört basamaklı sayısı biçimindedir demiş. Tek tek deneyelim. Aslında zaten belli ediyor kendini ama otuz iki bir kere baştan şöyle gitti. otuz iki eksi bir otuz birdir. Dolayısıyla sayımız arkadaşlar X X'le değil üç bir ile başladı. Yani A B gibi birbirinden farklı oldu. O yüzden birinci öncül elendi. İkinci öncülde yirmi üç eksi birden evet yirmi iki olur arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Sonra Y Y olur mu bakalım, onu görelim. doksan dokuz eksi yirmi üç kaça eşit? doksan dokuz eksi yirmi iki pardon, çıkardığımız şey. doksan dokuz eksi yirmi iki de yetmiş yediye eşit arkadaşlar. Bakın X X Y Y oldu. Bu doğru çıktı. Şimdi gelelim üçüncüye. kırk beş eksi bir kırk dört. Bu X X olacak arkadaşlar. Şimdi bir de doksan dokuzdan kırk dördü çıkarırsak bu da elli beş oldu. Yani Y Y oldu. Böylece arkadaşlar kırk dört elli beş X X Y Y'yi elde ettik. Üçüncü öncülde olurmuş. Cevabımız D şıkkı oldu. Tabloda rakamların soldan sağa veya yukarıdan aşağıya doğru okunuşları demiş arkadaşlar. Dolayısıyla rakamları ona göre dizelim. Ee, örnek diyor K L M ve M F C şeklinde okuyabilirsin ama C F M olmayacak mesela. L E ve B C olabilir ama F E D olmaz. Okunuş sırası önemli. Bu rakamların okunuşlarında dokuz yüz kırk bir, dört yüz yirmi yedi ve üç yüz yetmiş beş sayıları yer almaktadır. Ardışık rakamlar yatay veya düşey olarak komşu karelerde değildir. Dolayısıyla arkadaşlar Burada mesela dokuz yüz kırk bir yerleştirelim şimdi. dokuz yüz kırk bir şeklinde, tamam mı? Sonra dört yüz yirmi yedi o zaman böyle yerleştirebilirim. üç yüz yetmiş beş böyle yerleştirebilirim. sekiz ve altıyı artık nasıl yerleştiririz? Mecburen sekizi buraya, çünkü beşin yanına altı olmamalı. Ve aynı şekilde altıyı da buraya yerleştiririz arkadaşlar. Böylece ardışık sayılar arka arkaya denk gelmedi hiçbir şekilde. En büyük iki sayı buradan dokuz yüz altmış üç ve dokuz yüz kırk bir. Böylece üç bir daha dört, altı dört daha on, dokuz dokuz daha on sekiz, bin dokuz yüz dört D şıkkı oldu arkadaşlar.